Kabir duası. Biçare zâir-i dünyâ, uyan her gördüğün rüya. Ziyaret et de kabrini, bil nereye geldiğini. Kabrindeki yılan çıyan, dedikleri sensin ayan. Hemen nefsinde kin yalan, suret içre olmuş sırtlan. Durma ellerinle besle, ömür boyu bin hevesle. Her suretin bir kabirdir, bunu önce bire indir. Daha açık söyleyelim, anlamadın ne diyelim. Ha bin tane olmuş, ha bir. Ten mahluka olmuş kabir. Güzel aşık hepsini at. At ki bulsun nefsin rahat. Et tenini ruha tebdil. Fatihayı çek bunda bil. Demesinler ki rahmetli, yoksa yolun çok zahmetli. Aleme rahmet ol da git, nefsine arif ol da git. Diyen bunda hu nefsine, sığmaz artık kafesine. Onun anka olur kafı, ehlullah'a geçer safı.